Merhabalar sevgili takipçilerim, güzellerim. Sizler benim için çok önemlisiniz, çok güzel insanlarsınız. Evet, bir hafta oluyor hemen hemen. Sevgili babacığımı yolcu ettik diğer dünyaya, öte tarafa. Nur içinde Allah yatırsın. Bütün ölmüşlerimizi ve dahi benim babamı, gönlüm ve dilim her ne kadar el vermese de bayağı bir video atamıyorum. En sonunda dedim böyle bir çıkayım. Takipçilerime, beni çünkü sevmese burada video bekleyenler var. Sevmese bu kanalda bulunmaz, abone olmaz. Ben bir haber vereyim istedim sadece sizlere. Bunun yanı sıra yeğenim dedi, hala ben çekeyim bir şeyler atayım. At kızım dedim. Bir şeyler belki kanala atabilir, gökyüzüyle alakalı. Ama ben acımı gerçekten biraz daha yaşamak istiyorum. Yasımı biraz daha tutmak istiyorum. Kendimi ne zaman iyi hissedersem en azından bir 20 günü geçsin, 40 günü geçsin. Bunun için bana müsaade tanıdığınız için de teşekkür ederim. Çok büyük bir aileyiz. Sizleri de çok sevdiğimi biliyorsunuz. Hiçbir zaman habersiz bırakmak istemediğimi biliyorsunuz ama bazı insanlar çok profesyonel olabilirler. Profesyonellik bunu gerektiriyor aslında. Yürümesi gereken bir iş. Eminim ki babam da bunu isterdi ve sürekli çalış kızım, işini yap derdi bana. O kadar, o kadar üzgünüm, acımı o kadar. Instagram'dan takip edenler zaten bilirler, bu paylaşımlar yapıyordum. Babacığımla hemen hemen bir 3 ay gezdirdim, götürdüm hastanelere ama lakin hiç iyiliği olmadı. Çok iyi baktım. Gün günden böyle bir düşüş oldu babamda. Anneciğim de babacığım da iki koca bebeğim diyordum, onlar benim. 79-80 yaşlarındaydı babam da. İşte şimdi Yadigar anneciğim kaldı ama babacığımı kaybettik. İkisi de Alzheimer'dı. Ameliyat olamaz dedi ama benim gönlümde, içimde yani yarın bir gün şunu da yapmadım, keşke yapsa mıydım dememem için babamın bütün tedavilerini ne gerekiyorsa yaptırdık ama işte verilen, biçilen bir nefes sayısı var, bir ömür var. Onun için maalesef babacığımı gönderdim. Çok güzel de cenazesi oldu. O kadar çok seveni varmış ki bu pandemi zamanında. Sadece anasını babasını daha kaybetmemiş, henüz kaybetmemiş olanlara tavsiyem. Naçizane ben her an babamdan elimi çekmedim zaten. Bu 3 aylık bir süreç değil. Fakat çok onlarla ilgilenin. Gerçekten bırakmayın. Sizi istemeseler de ne yaparlarsa yapsınlar. Yani annedir, babadır.
Onların her zaman size ihtiyaçları vardır. İlgilenin. Sade telefonla değil, her zaman. Ben o kadar sık gittiğim halde babacığım 2 günün biri arardı. Kızım gel. Çok oldu, sen niye gelmedin gibi. İşte yani gittikten sonra artık, çünkü anne ve babadan hayatta birer tane var. Başka yok, gerçekten yok. Onların kıymetini bilelim. Çok üzüntülüyüm. Bu üzüntümün hafiflemesi için Allah'a çok dua ediyorum. Tabii ki mucizeler yaşıyorum. Babacığımı görüyorum. Hissediyorum. Allah'a çok dua ettim. Babamın gittiği günden beri bir kere bana göster ya Rabbim, orada durumu nasıl? Yani azapta mı, refahta mı? Yani bu çünkü toprağa bırakıp geliyorsunuz. İnsan gerçekten delirmemek içten değil ki Allah'a inandığımız halde, ölüme inandığımız halde. Ve ikinci günün akşamı, şimdi tabii pandemiden dolayı Tebareke Yasin artık herkes evinde okuyor. Ben de tam abdest aldım. Tebareke Yasin'ini okuyacağım. Kendi başıma evde okuyorum. Birdenbire sanki böyle babamın silüetini gördüm. Odanın tavanından. Böyle bir uzandı, çekti elini. Sanki böyle bir an sanki Rabbim izin verdi. Gökyüzü kapısı açıldı. Ve şöyle bir uzandı, çekti. O böyle iyi hali, kilolu hali, güzel haliyle gördüm. Böyle hacıdır benim babam. Hacı oldu, yani sakalları böyle beyaz beyaz, yine onu gördüm. Sonra okumaya başladım. Tabii anlayamadım ben ne olduğunu baştan. Okumayı kestim. Ay dedim, ben ne yaşadım ya? Ya ben gördüm resmen, nedir bu yani? Ve mucizelere çok inanırım. Rabbim bana onu gösterdi ve beni ferahlattı. 3 aylar gibi. Şurada Ramazan'a 2-3 gün var. Çok hayırlı, çok seveni varmış. Herkesler çok üzüldü. O kadar üzüldük, o kadar acı çektim. Hala da acımı içimde yaşıyorum. Tabii ki hayatımız devam ediyor ama öncelikle ateş, kor ve kül. Önce kor olmamız lazım, sonra küllenmesi lazım. O yüzden biraz beni böyle mazur görün gerçekten. Sizlerin hepinizi çok seviyorum. Allah hepinizden razı olsun. Ameliyata giderken de sizden helallik istemiştim. Öyle bir video çekmiştim. Hakkınızı helal edin demiştim. Gerçekten Instagram'da olsun, Facebook'ta olsun. Instagram'da belki beni takip etmeyenler vardır, Neslihan Sirine. Görürler, girip bakabilirler.
Babacığımdan hariç yani kaç gündür hiçbir şey paylaşım şu bu, zaten insanın var ya hiç canı çekmiyor. Hiç istemiyor. Her şey o kadar yavan, o kadar yani hayatınız artık sonsuza kadar, yani benim yaşadığım süre içine kadar hayat bir değişikliğe uğruyor. Yani çünkü baba gitmiş ya da anne gitmiş. Kalan anneme Allah ömürler versin. Sağlıkla inşallah. Tabii ki o da bende. İkisine de ben baktım. Yanıma aldım zaten. Şimdi bundan sonraki planımız tabii ki, onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bendeyiz fakat annemi de alıp baba evine döneceğim. Yine bu ev duracak tabii ki, çocuklarım var. İki erkek evladım delikanlı. Onlar burada kalacaklar. Ben gidip gelme yapabilirim. Ve hayatımıza olan kardeşim, kızı, yeğenim, onu da tanıyorsunuzdur Instagram'dan. Çok yardımcı oluyor. Babaannesine bakıyor, ben de bakıyorum. Ben çalıştığım için zaten Alzheimer oldukları için doktor bir kişi kesinlikle bakamaz dedi. Çünkü alıp başına gidiyorlardı, sürekli konuşuyorlardı gece sabahlara kadar. Onlara işte anlatırız eskileri konu. Çünkü Alzheimer'la olan hasta beyni uykuyu bilmiyor yani. İlaçları var verdiğiniz halde farklı şeyler yapıyordu. Annem biraz daha fazla Alzheimer, babamın aklı çok yerindeydi. Böyle sizlerle ne kadar çok <laughs> dertleştim, ne kadar kafanızı belki şişirdim ama bu süreç çok zor geçti. Artık son safhasında babam hiç çekmedi, babam hiç acı duymadı. Çok ilginç. İnşallah Allah herkese. Bir iki ay böyle hastanelerde gezdirdim ben onu. İşte olan hani derler ya, günahlarını döktü bu dünyaya belki. 0 kilometre gibi gitti sanki. En son 3 gün yoğun bakımdaydı. Nefes makinesi varmış, ismi nedir bilmiyorum, ona bağladılar. İşte Neslihan Hanım babanız biraz ağırlaştı. Gelin kardeşler bakın. Gittik kardeşler baktık. 3 erkek bir kızım ben. Tek kızım ve babama çok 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 aşırı düşkünüm. O da bana çok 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 aşırı düşkündü. Onun sonrasında ağlayarak eve geldik. Dualar okuduk. Babamın sadece böyle makinenin bastığı bir nefes vardı. Onun sonrasında gece saat 1.30'da Ceylan Hastanelerine çok teşekkür ediyorum. Çok ilgilendiler sağ olsunlar. Ceylan Hastanesi'nden yine bir haber. Babanız kalp krizi geçirdi. Yani ölüm nedeni kalp krizi. Ve böylelikle babacığım diğer tarafa gitmiş oldu. Bir gittiğimizde artık zaten yoktu nefesi falan. Böyle bu gerçekten çok üzücü bir şey yani. Gerçekten çok üzücü bir durum, bir olay yaşadık. Bunları da size anlatmak istedim. Böyle ama Allah sağlık, sıhhat versin geride kalanlara. Bu hastalığın pençesinde her kim var ise kurtarsın ya Rabbim.
Sizler de babama bir El Fatiha okursanız, kendi ölmüşlerinizin ruhuna da benim babamcığımın ruhuna da gitsin inşallah. Hoşça kalın, sizleri çok seviyorum. Tabii ki devam edeceğim kanala. Sadece şöyle bir iki hafta daha bir acımı yaşayayım istedim. Hoşça kalın.